İskenderun'da yaklaşık bir aydır devam eden yumurta saldırısı hala gizemliliğini korurken mağdur olan milli piyango satıcısı ise kendisine yaşatılan bu durumu Allaha bıraktığını belirtti.
Benim alıp kimseden alışverişim yok, alıp vereceğim de yok. Bu terbiyesizliği neden yapıyorlar?
Uzun yıllardır İskenderun'da milli piyango satıcılığı yapan Abdülkadir Öz, kaldırım üzerinde oturduğu sırada kim olduğunu bilmediği kişi veya kişiler tarafından hem üzerine hem de sattığı milli piyango ve kazı kazanların üzerine çiğ yumurta atılıyor.
Yukarıdan atıyorlar abim.
Ne atıyorlar?
Yumurta atıyorlar. Böyle kaç oldu yumurta atıyorlar üstümüze. Salatalık, domates, su. Olur mu bu ya?
Buraya mı atıyorlar?
Evet. Polis çağırdım ya.
Haber ekibimize yaşadıklarını anlatan milli piyango satıcısı yaklaşık bir aydır aralıklarla benim oturduğum binanın üzerinden çay, yumurta ve su atıyorlar. Bir türlü yakalayamadım ama benim kimseye zararım yok. Bunu bana yaşatanlardan Allah hesabını sorsun dedi.
Kaç defadır oldu atıyorlar böyle?
Alo.
En azından 6-7 defa oldu. Çiğ yumurta atıyorlar ya diye bir atıyorlar yumurta ya şuraya düşüyor ya buraya düşüyor.
Çarşıdaydı üstümüze yumurta attılar.
Tezgahın üzerine düşüyor.
Gazeteciler.
Geçenlerde su serptiler. Olduğu gibi bilekler ıslandı yine. Ne yapalım biz de ya kendilerine bir zararım olan bir insan olsam neyse. Benim alıp kimseden alışverişim yok, alıp vereceğim de yok. Bu terbiyesizliği neden yapıyorlar? Hiç olacak iş mi ya? Şu vaziyete bak ya.
Neden oldu bu?
Yumurta atıyorlar yukarıdan.
Ya yukarıdan güllerin üstünden
Sağ ol abi, sağ olasın.
Annem çocuk yok. Polis geldi. Tesadüfe bak. Şimdi gazeteye çık, gazeteci çekiyor.
Şu vaziyete bak ya.